Öncelikle herkese merhaba. Bugün Renderforest uygulamasıyla logo yapmayı öğreneceğiz. Hemen Google'a Renderforest yazıyoruz bu şekilde. Yazdıktan sonra renderforest nokta com buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şuradan giriş yapacağız. Ben hemen oturumumu kapatıp tekrar giriş yapayım. Google'la ya da Facebook'la giriş yapabiliyoruz. Ben genellikle Google'la giriş yapıyorum. Girişimizi yaptıktan sonra hemen üst üste iki tane çizgi var. Sağ üst köşede ona tıklıyorum. Logo yap. Buna basıyorum. Bastıktan sonra projemizin adını giriyoruz. Dijital öğrenme. Tagline yazıyor. Kısa açıklama. Buraya da Z kuşağı öğreniyoru yazabiliriz. Ya da projemizin İngilizcesini yazabiliriz. Sonra buradan logo seçiyoruz. Ben bunu seçmek istedim. Seçtikten sonra sonraki ya da sizin, e, telefonunuzda next olabilir. Onu işaretliyoruz. Tıklıyoruz. Bunu bilgisayardan da yapabilirsiniz. Logolardan dilediğinizi seçebilirsiniz. Ben şunu seçmek istedim. Düzenle ve indir yazıyor. Oraya basıyoruz sağ alt tarafta. Download yazıyor. Gayet düzgün görünüyor şu an. İndir oldu Türkçesi. Bedava indir diyor. Ona basıyoruz. Şu anda indiriliyor. Türkçe'ye çevirelim dilimizi. Gördüğünüz gibi logomuz bu şekilde. Bunu hemen indirelim. Şu anda indi, indiriliyor. Aç'a basalım. Bu şekilde P N G oldu. P N G formatında indirdiğimiz logoları Canva programında beyaz hale getirebiliriz. Bunun için de hemen buradaki artı tuşuna basıyoruz. Bastıktan sonra galerimizdeki, bakın görsel yazıyor. Görsele tık-, tıklıyoruz. Galerimizde indirdiğimiz logomuzu otomatik olarak yapıştırıyoruz. Sonra da geri tuşuna basıp şurada yukarı doğru ok var. Yukarı olana basıyoruz. Görsel olarak kaydet diyoruz.
Ve tasarımımız artık hazır. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor.